Evet arkadaşlar. Aldı. Kamerayı başlatacağım diye bıraktı. Şimdi kamerayı başlatınca öyle gelecek paşa. Tam yerine attım yine. Evet, gördünüz mü? Kamerayı başlatınca gelecek dedim, geldi. Bu iyi aşkım. Bu iyi.
Çekiyorum.
Bu iyi, ciddi. Oo, kafa atışa bak. <laughs> Bu gerçek iyi. Otu döndürüyor.
Ben de aldım.
Sen de mi aldın? Oo.
Oo.
<laughs> Bekle bekle. Bekle.
Aşkım.
Nasıl seninki?
İyi gibi.
<laughs> İkisi de mi büyük yoksa benimki ottan mı geliyor? Otla mı geliyor?
Aşkım.
Dur bak.
Aşkım.
<laughs> Kalama mı alıyor? Kader de aldı, ben de aldım aynı anda. İkisini tek kepçeye alırsak şey yapar. Benimki getir bakayım.
Aşkım hızlı olmamız lazım.
Hemen benimkini bekle, hemen alıyorum. Sonra seninkini alıyorum. İkisini de aynı kepçeye alsam sıkıntı olur mu?
Dolaşır.
Dolaşır mı? Of, bıraktı benimki. Tamam, getir seninkini getir. Nasıl zıplıyor? <laughs> Şu aksiyonlara bir bak, aksiyonlara bir bak.
Oha.
<laughs> Üçerli beşerli. Vay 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 vay. <laughs> Getir getir getir. Ota götürüyor bizi. Botun altına giriyor.
Aşkım kalamam da sıkı.
Ota giriyor biraz. Çok sıkma. Oltayı da kırmasın. Geldi.
Ha, geldi.
Direkt hop. <laughs> Dur dur, bir daha getir. Ben iteklemiş oldum biraz. Şu oltayla kaldır yukarı. Heh. Aa, o da bıraktı.
Ya.
İkisi de bıraktı ya. Güzel boylardı.
Ya aşkım.
Neyse, şimdi ikisini de geri alacağız aşkım. Hiç üzülme.